Biraz önce İçişleri Bakanı konuşuyordu. 2 gün önce şöyle bir söylem gelişti bunun üzerinde. Kemal Kılıçdaroğlu Alevi olduğunu niye söylüyor? 20 sene önce Alevi olmak bu ülkede suçtu.
Evet.
Biz Alevilerin neredeyse konuştuklarını kendilerine ifade etti ki bir terim kullandı. Bu da çok çirkin bir kelam. Ne demek? Biz bu kadar bedel ödedik, itikat, inanç, gelenek, göreneklerimizde. Şu an ben Garipte'de cemevindeyim. Olduğumuz mekanların yerlerinin Türkiye'nin %90'ı böyledir. Kendi lokmalarımızla biz buraları yarattık. Halen elektrik su paralarımız, efendim cemevleri ibadethanemiz diyoruz. Onlar bir kültür bakanlığına, efendim farklı bir boyut ile hapsetmeye gayret gösteriyorlar. Yani bu artık bu ikilemlerden çıkıp, bu kindar, dindar kelamları bırakıp tamamen yarınlarımıza doğru. Şu an gençlerimiz Ahmet Bey yoğun bir çerçevede yurt dışına göçüyorlar. Ben de şöyle bir hafta içerisinde siyasal anlamda çalışmalar yürütüyoruz. Alanlarda gittiğimiz her yerde insanlar çok yoğun bir şekilde sorun yaşıyorlar, sıkıntı yaşıyorlar. Kavgadan bıkmış vaziyette. Gerçekten böyle. Aynı binada yaşıyorlar. AK Partisi, MHP'lisi, CHP'lisi, HDP'lisi, Yeşil Sol Partilisi veya diğer siyasal partiler. Aynı okulda okuyoruz, aynı iş yerinde çalışıyoruz. Kavgalardan toplum gerçekten çok yorulmuş bir vaziyette. Bunların artık geride bırakılması arzuluyorlar. O anlamda ben bu korku iklimleri yaratmaya çalışanları sizin huzurunuzda kınıyorum.
Peki şimdi tabii şöyle bir algı var. Çok da yanlış bir algı aslında ama sizden dinlemek istiyorum. Yani Alevi kökenli olduğun zaman sanki dinden uzakmışsın, hiçbir şeye inanmıyormuşsun gibi bir algı var ve bu algı devam ettiriliyor. Nasıl ki işte sen Fatiha okumayı bile bilmiyorsun diyerek aslında kendi dininde bir gıybete yol açıyor. Gıybeti bir tarafa koyuyoruz. Orada bir cenaze var. O cenazeye saygısızlık yapıyor. Yani baktığınız zaman Sünni'nin inandığı her şeyi yıkarak bir serzenişte bulunuyor bu vatandaş. Hem bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Hem de bu tür provokasyonlara karşı nasıl tedbir almanızı, nasıl tedbir alacaksınız?
Ahmet Bey şöyle bir şey ki biz dediğim gibi Alevi dedesiyim. Taliplerimize hep şu kelamları söyleriz. Elinize, dilinize, belinize sahip olacaksınız. Nefsine ağır geleni başkasına tasdik etmeyeceksiniz. 72 millet aynı göz gören, bir gözle gören bir inancın mensuplarıyız. Biz kesinlikle insanları ötekileştiren, sınıflara bölündüren kim olursa olsun cemlerimize dahil almayız. Bırakın hani başka bir inancın mensubuna dair bir kelam dillendirmek açıkçası cemlerimize girmeme sebebi olarak biz görüyoruz. O anlamla ilgili Alevilerin itikat, inanç, gelenek, görenek anlamında bahsettikleri kelamlar Kur'an'la atık dediğimizde insanın cemalinden her kelamı Kur'an'idir.
Canlarımızın sözlerini, sazla, söz dillendirdikleri deyişlerin içinde Kur'an'ın bütün ayetlerinin neredeyse hepsi nakşedilmiş vaziyette. Bu anlamla ilgili şunu da söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de bile ya Muhammed dinde zorlama yoktur. Yani bırakın hani artık bu boyutta zorlama yapmayacağız. Sadece tebliğ edeceksin der. Bunu düşünün. Allah hak, bunu söyleyen hak Allah şu anki mezarlıkta birisi çıkıyor. Siz kimsiniz diyor. Sen bilmiyorsun, etmiyorsun. Alevi itikat inancını ötekileştiriyor. Bu çok acı bir şey gerçekten. Doğru bir yaklaşım değil. Biz bunu kınıyoruz. Yani Alevilerin her kelamı dediğim gibi Allah Muhammed Ali ismiyle, Hak Muhammed Ali terimiyle dillendirilir. Hacı Bektaşlar, Pir Sultanlar, Şah İsmailler, ziyaretgahlarımız, bizim itikat, inanç, gelenek, göreneklerimiz gerçekten anlamıyla ilgili çok kutsaldır, gelenekleri vardır. Her inanç kutsaldır. Şimdi ben Sünni dostlarımızla ilgili örnek olarak Diyanet İşleri Başkanı'ndan kem vuruyorlar, örnek vuruyorlar. Sadece bir mezhebe hizmet eden bir buyruk içerisinde. Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de kul hakkıyla bana gelmeyin. Burada kul hakkını nerede ararsanız hani